Birinci soruda bir işlem tanımlaması yapılmış. Bu tanımlamaya göre x eksi birin eşitini bulalım. bir eksi iki eksi x ifadesi x eksi bire eşittir. Bu şablona uyuyor. Buradan ne gelir bu? Tanımlamaya göre iki eksi x'e eşittir. X'i de bulalım. X neye eşittir bu tanımlamaya göre? bir eksi bir eksi x şeklinde yazdım bunu. Bu tanımlamaya göre neye eşittir bu o zaman? bir eksi x eşittir. Şimdi de x artı biri bulalım. X artı bir bu tanımlamaya göre bir eksi eksi x'e. Bakın bu işlem x artı bire eşittir. Şablona göre eşiti nedir o zaman bunun? Eksi x'tir. Bunları toplarsak alt alta ne yapıyor? üç eksi üç x yapıyor. O zaman mutlak değer üç eksi üç x bire eşitmiş. Nasıl çözüyorduk bunları? üç eksi üç x'i bir bire eşitliyoruz. üç eksi üç x'i bir de eksi bire eşitliyoruz. Buna göre üç x'i bu tarafa atalım. biri öbür tarafa atarsak iki eşittir üç x. X de buradan iki bölü üç bulunur. Öbüründe üç x'i bu tarafa atarsam dört eşittir üç x. X de buradan dört bölü üç bulunur. Bulduğumuz x değerlerini toplamamız isteniyor. iki bölü üç artı dört bölü üç eşittir altı bölü üçten cevap iki bulunur. E şıkkı. A B C üçgeninde burası A kenarıdır, burası B kenarıdır, burası C kenarıdır. A açısı elli beşmiş, B açısı altmışmış, C açısı da altmış beş. En büyük C açısı olduğu için C kenarı en büyüktür. En küçüğü de A kenarıdır. A küçük, B küçük, C'dir. Buna göre A B'den küçük olduğu için bu negatiftir. Nasıl çıkar? Eksi A artı B diye çıkar. B C'den küçük olduğu için bu da eksi B artı C diye çıkar. C A'dan büyük olduğu için bu normal çıkar. C eksi A.
Bunları düzenlersek eksi B ile artı B gitti. Ne kaldı yukarıda? iki C eksi iki A bölü iki. İkileri de sadeleştirirsek arkadaşlar C eksi A cevabı bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda sayı doğrusu çizersek şurası sıfır, şurası B, burası da A olsun. Buna göre A ile C arasındaki uzaklık yedi, B ile C arasındaki uzaklık üç ve A'nın mutlak değeri de C'den büyükmüş. Demek ki C sayısı bu A ile B arasında bir yerde bir sayı. A'nın mutlak değeri C'den büyükse C şurada bir yerde arkadaşlar. Çünkü B ile C arasındaki uzaklık üç birim diyor. C burada. A ile C arasındaki uzaklık şu mesafede yedi birimmiş. Toplam kaç birim oldu? on birim. A ile B arasındaki mesafe aynıydı. O zaman beş beş bölüşürler. Bura beş. Buraya da iki kalır. Buna göre A sayısı eksi beş sayısı oldu. B sayısı, C sayısı iki, B sayısı da beş oldu. Bize ne istiyor? A ile B'nin mutlak değerini. Yani eksi beşin mutlak değeri ile beşin mutlak değerinin toplamı ne yapar? on yapar. D şıkkı. Dördüncü soruda Merve öğretmen Ali'ye tahtada işlem yaptırmış. Bu işleme göre bu soruyu çözelim. Şimdi üç kök beş mi büyük, dört kök üç mü büyük? Nasıl anlıyorduk? Karelerini alarak. üç kök beşin karesi nedir arkadaşlar? Kök kırk beştir. dört kök üçün karesi kırk sekizdir. Bakın bunun içi ne çıktı? Negatif çıktı. Negatifse nasıl yazacağız bunu biz? İşaretlerini değiştirerek, yani eksiyle çarparak yedi kök üç eksi bir tane daha eksi gelecek. üç kök beş eksi dört kök üç eksi beş kök beş oldu. Dışında da mutlak değer var. Şu iki tane eksi ne yapıyor arkadaşlar? Artıya dönüşüyor. O zaman yedi kök üç artı üç kök beş eksi dört kök üç eksi beş kök beş oldu ifade. Bunun düzenlemesi ne çıkar arkadaşlar? yedi kök üçten dört kök üç çıktı. üç kök üç. üç kök beş, beş kök beş eksi iki kök beş oldu. Şimdi bu ifadeye bakalım. Karelerini alırsak nedir bunun karesi? yirmi yedi. Bunun karesi nedir? yirmidir. Çıkartırsak içi ne oldu? Pozitif. İçi pozitif.
Pozitifse nasıl yazıyorduk? Ellemiyorduk olduğu gibi. üç kök üç eksi iki kök beş. Hangi şıkta var arkadaşlar? üç kök üç eksi iki kök beş D şıkkında. Beşinci soruda duvarda asılı olan dikdörtgen tablonun çevresi soruluyor. Mutlak değerli ifadelerin eşitlerini bulalım. Şurası nedir arkadaşlar şu ifadenin eşiti? Kök yirmi pozitiftir çünkü bunun içi eksi ikidir. Kök yirmi neye eşit? iki kök beş eksi ikiye eşit. Burası bu. bir eksi kök üç negatiftir. Nasıl çıkar? Eksi bir artı kök üç diye. iki eksi kök üç pozitiftir. Olduğu gibi yazılır. bir eksi kök beş negatiftir içi. O zaman eksi bir artı kök beş. iki eksi kök beş negatiftir. Eksi iki artı kök beş. Eksi bir artı kök üç ile iki eksi kök üçü toplarsam kök üçler gider, ne kalır? bir kalır. Buradan iki buçuktan biri çıkartırsam bir buçuk kalır. Tablomuzun uzun kenarları bir buçuğa bir buçukmuş. Bunu bulduk. Şimdi kısaları bulalım. Bunun içinde bir eksi, eksi bir artı kök beş ile eksi bir artı kök beş ile eksi iki artı kök beşi bir toplayalım. Ne yapıyor? Eksi üç artı iki kök beş yapıyor. Bunu iki kök beş eksi ikiden çıkartalım. iki kök beş eksi ikiden çıkartacağız. Eksi üç artı iki kök beşi. iki kök beş eksi iki artı eksiyi dağıtırsam üç eksi iki kök beş yapar. iki kök beşler gitti, ne kalır? bir kalır. Bakın şurası bir birimmiş. Kısa kenarları. Çevresi soruluyor. Toplarsak bunları ne yapar bunun çevresi? Çevre bir buçuk, bir buçuk, üç. iki daha beş bulunur arkadaşlar. A şıkkı.